İki kitap yazdım. Burada Yediveren'de yayınlandı. Erol Güngör ve Cemil Meriç. Biz bu kitapların bittiğini düşünüyorduk. Ama kitap süreci ve serüveni asla bitmezmiş. Kitaplaşan eserler benim Türk düşünce hayatıyla, hayatına olan ilgimin mahsulleri. Tabii Türk düşünce hayatında yer almış birçok fikir adamıyla, işte Ziya Gökalp'inden Mehmet Akif Ersoy'una, Hilmi Ziya Ülken'inden Nurettin Topçu'suna ve Attila İlhan'ına kadar birçok sima ile meşgulüm, ilgileniyorum.